D planından herkese selamlar. Türkiye deniz ve iç sularında 248 tatlı su türü, 279 geçiş bölgelerinde yaşayan ve 437 tuzlu su türü mevcuttur. Tatlı suda yaşayan zehirli bir tür bulunmamakla birlikte tuzlu suda yaşayan 66 adet zehirli balık türü bulunur. Bu bölümde ise zehri tehlike arz eden, sık karşılaşılabilen ve özellikle dikkat edilmesi gereken başlıca zehirli 5 balık türünü, yaşam alanlarını, fiziksel özelliklerini ve zehirlenme durumunda nasıl ilk müdahaleyi gerçekleştirebileceğinizden bahsediyor olacağım. Bu arada ilk müdahale demişken Türkiye'de zehirlenme durumlarında bize yardımcı olabilecek bir zehir danışma hattı mevcut. Herhangi bir zehirlenme durumunda bu gıda zehirlenmesi, arı sokması ya da yılan sokması olabilir. 24 saat faaliyette olan bu merkeze telefon edip doktor yardımıyla ilk müdahaleyi kendiniz gerçekleştirebilirsiniz. Başlamadan önce serinin gelecek videolarından ve diğer gelişmelerden haberdar olmak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım. Trakonya balığı Norveç'ten Fas'a, Akdeniz'e, Ege'ye ve Karadeniz'e kadar uzanan Doğu Atlantik kıyı şeridi boyunca yaygın olarak dağılmaktadır. Trakonya sığ sulardan 150 metreye kadar değişen derinliklerde çoğunlukla çamurlu veya kumlu zeminlerde yaşar. Türkiye sularında en yaygın bulunan ve en çok dikkat edilmesi gereken balıktır. En çok Marmara ve Ege'de görülür. Genel olarak yazın sığ yerlere, kışınsa derinlere çekilirler. Deniz etkinliklerinin yoğun olduğu yaz döneminde sahillere yakın yerlerde sıklıkla bulunduklarından yüzücüler, dalıcılar ve balıkçılar için tehlikeli olabilirler. Trakonya genelde hareketsiz bir balıktır. Fakat deniz dibinde avlarına karşı çok süratlidir. Boyları genelde 16 ila 18 cm olmakla birlikte dünyada yakalanan en büyük trakonya balığı 53 cm ile Türkiye'dedir. Vücudu silindir şeklinde ve uzundur. Ağız normalden büyüktür. Alt çenesi yukarıya doğru çıkıktır. Çenelerindeki dişler küçüktür. Başının yan taraflarında bulunan gözleri yukarıya doğrudur. Gözlerinin yan taraflarında üçer adet dikenleri vardır. Bu dikenler solungaç kapaklarında da bulunur. Solungaç kapaklarının kaidesinde ve sırt yüzgecinin ilk üç ışınında zehirli bezler vardır. Sırt tarafı kahverengi, sarı, karın tarafı ise gümüşi beyazdır. Vücudun yan taraflarında ve karnında yukarıdan aşağı ve önden geriye doğru siyah çizgiler bulunur. Başın yanlarında ve solungaç kapaklarında ise mavi çizgiler vardır. Trakonya Türkiye sularında yaşayan en zehirli balık türüdür. Trakonya'nın zehirli dikenleri birinci sırt yüzgeçlerinde ve solungaç kapağındaki yüzgeçlerde bulunur. Solungaç kapağının zehri sırt yüzgeç dikenlerinde bulunan zehirden 10 kat daha güçlüdür. Trakonya öldükten sonra dahi zehir salmaya devam eder. Dinlenme halindeyken sırt yüzgeci ışınları yatık konumdadır. Ancak ürkütüldüğünde ya da tahrik edildiğinde yüzgeç ve solungaç kapaklarını açarlar. En hafif dokunma bile bu balıkların kurbanlarını sokmaları için yeterlidir.
Trakonya zehirlenmelerinde ağrı ani bir başlangıç, yanma ve etkilenen uzuva yayılan iğnelenme şeklinde tanımlanmaktadır. Ağrı genellikle 30 dakika içinde dayanılmaz noktaya ulaşıncaya kadar gittikçe kötüleşir. Tedavi edilmediğinde ağrı 2 ila 24 saat arasında azalır. Bulguların süresi hastaya, balığın cinsine ve mevsimlere göre değişir. Genellikle birkaç aya kadar sürebilir. Bazı zamanlarda etkilenen bölgede ödem gelişebilir ve bunu takiben deri altı yangısı ve kas dokusunun ölmesi takip edebilir. Sızlamayı takip eden uyuşma sonucunda yara gelişir. Yara etrafındaki deri önce beyazlar fakat sonra kızarır, yanar ve şişer. Şişkinlik oldukça geniştir ve 10 gün veya daha fazla süre devam edebilir. Trakonyanın zehri sokulan bölgedeki hücreleri öldürüp sinirleri zedeleyerek etkilenen uzvu sakat bırakabilir. Bunların dışında sokulma ile birlikte görülebilen diğer semptomlar ise baş ağrısı, ateş, soğuk ter dökme, sayıklama, mide bulantısı, kusma, baş dönmesi, eklem ağrısı, konuşma kaybı, kalp atışında yavaşlama, nefes almada zorluk ve nadir de olsa ölümdür. Trakonya özellikle yazın sahile yakın kesimlere gelip kendilerini kuma gömerek av bekledikleri için zehirlenmelerin çoğu bu şekilde yüzücülerin üzerine basması sonucu oluşur. Bu yüzden riskli sığ bölgelerde su içinde yürürken ayaklarınızı sürüyerek ilerlemek yakınlarda bir trakonya varsa balığı korkutup kaçıracaktır. Trakonya tarafından sokulma durumunda yaralı bölgeye ilk müdahale varsa alkol, sirke veya amonyak ile yapılmalıdır. Ardından etkilenen bölge 1-2 saat boyunca kişinin dayanabileceği sıcaklıkta suda bekletilir. Sonrasında ise varsa ağrı kesici alınabilir. Ancak bir sağlık kuruluşuna erişiminizin mümkün olduğu durumlarda hastanın hiç zaman kaybedilmeden ilgili sağlık kuruluşuna götürülmesi gerekir. İskorpitler kıyıdan 2000 metre derinliğe kadar sıcak ve ılık denizlerde, kayalık ve yosunlu diplerde yaşarlar. Havaların ısınmasıyla özellikle Ağustos ve Eylül ayları arasında kıyı bölgelere doğru yönelirler. İskorpitler bulunduğu yere göre esmer veya kırmızı renkte olabilir. Boyu 25 ila 30 cm kadardır. Yüzgecinde 11, karın yüzgecinde 1 ve anüs yüzgecinde 3 adet zehirli dikeni bulunur. İskorpitin zehirli dikenleriyle temas edildiğinde şiddetli acı ile birlikte deride kızarıklık ve şişlik meydana gelebilir. İskorpitlerin dikenleri öldükten sonra bile zehri enjekte edebilirler. İskorpitler ülkemizde trakonyalardan sonra en kuvvetli zehre sahiptir. İlk müdahale trakonyada olduğu gibi gerçekleştirilebilir. Balığın dikenlerinin temas ettiği bölge duruma göre değişmekle birlikte birkaç gün ağrımaya ve sızlamaya devam edecektir.
Balon balığı Indo-Pasifik kökenli olup Kızıldeniz'den Akdeniz'e Süveyş Kanalı yoluyla göç etmiştir. Türk denizlerinde en çok yayılım gösterdiği alan Marmaris ve Gökova bölgesidir. Balon balıkları 10 ila 50 metre derinliklerde bulunur. Baharın gelmesiyle beraber daha çok Nisan ve Mayıs aylarında kışı geçirdikleri derin sulardan sahil bölgelerine, kimi zaman da acı su bölgelerine yönelirler. Balon balıkları genelde kıyıya yakın taşlı ve yosunlu alanlarda yaşarlar. Balon balığının sırtı gri veya kahverengidir ve daha koyu lekeler vardır. Karın bölümü beyazdır. Balığın yanları boyunca gümüş renkte karakteristik bir şerit uzanır. Balon balığının boyu 40 santimetreye kadar çıkabilir. Balık tehdit altında hissettiğinde kendini şişirerek adını aldığı balon şekline bürünür. Şişkin olmadığı hallerde uzun ince bir vücut yapısına sahiptir. Balon balığının denizdeyken bir zararı yoktur. Ancak yanlış tüketildiğinde özellikle derisinde ve iç organlarında bulunan tetrodotoksin maddesi siyanürden tam olarak 1200 kat daha güçlüdür. Öyle ki tek bir balon balığı içinde 30 yetişkin insanı kolaylıkla öldürebilecek zehri barındırır. Ve bu zehrin bilinen bir panzehri yoktur. Aslında balon balığı bu zehri kendisi üretmez. Zehir balığın içinde yaşayan bir takım simbiyotik bakteriler tarafından üretilir. Balon balığının zehrinin kaynağı olan tetrodotoksin maddesi 300 dereceye kadar ısıtıldığında bile bozulmaz. Aynı zamanda bu zehir tatsız, kokusuz ve renksizdir. Balon balığının içerdiği toksinin belirtileri kol ve bacaklarda uyuşukluk, baş dönmesi ve akabinden terleme, kusma, morarma, konuşma güçlüğü, felç ve sonunda ölümdür. Aslan balığı Kızıldeniz'den Süveyş Kanalı aracılığıyla Akdeniz ve Ege'ye yayılmış istilacı ve zehirli bir türdür. Kıyıya yakın yerler ile 50 metre derinlik arasındaki kısımlarda daha çok mercan ve kayalıklarda yaşarlar. Aslan balığının başlıca yayılma alanı Doğu Akdeniz'dir. Küresel ısınma ile birlikte deniz suyu sıcaklığının artmasına bağlı olarak Akdeniz ve Ege'nin aslan balığının yaşamasına uygun yerler haline gelmesiyle birlikte balığın ilerleyen zamanlarda Kuzey Ege'ye, hatta Marmara'ya, oradan da Karadeniz'e geçme riski vardır. Aslan balığının büyüklüğü 15 ile 35 santimetredir. En fazla 50 santimetre olabilirler. Tek başlarına ya da küçük gruplar halinde avlanırlar. Aslan balığının doğal düşmanı pek yoktur. Küçük balıklarla beslenir ve çok hızlı ürerler. Bu yüzden deniz ekosistemine ciddi boyutlarda zarar verirler. Aslan balığının kafası ve sırt yüzgeçleri dikenler ile kaplanmış bir gövdeye sahiptir. Aslan balığı 11 ila 17 sırt dikenine ve iyi gelişmiş pektoral yüzgeçlere sahiptir. Aslan balığı avlanırken bu yüzgeçlerini açar ve avını köşeye sıkıştırır. Kaçma imkanı kalmayan av sonunda balığa yem olur.
İskorpitler gibi kayalara veya mercanlara benzeyen kamufle edilmiş desenlere sahiptirler. Ayrıca parlak renklere sahip olduğu için diğer potansiyel avcılar tarafından tehdit olarak tanımlanabilirler. Aslan balığı tehdit altında hissettiğinde sırt dikenlerini diker ve bir avcı tarafından ısırılırsa, yakalanırsa veya üzerine basılırsa zehrini bu şekilde enjekte eder. Zehir bir nörotoksin karışım içerir. Zehirlenmenin tipik belirtileri 12 saate kadar süren yoğun zonklayan ağrı, sokmayı izleyen ilk 1-2 saat içinde zirveye çıkmanın yanı sıra kızarıklık, morarma, uyuşma ve sokma bölgesinde şişlik oluşur. Şiddetli reaksiyonlar mide bulantısı, kusma, karın krampları, titreme, kan basıncının düşmesi, nefes darlığı ve anormal kalp ritimlerini içerir. Felç, nöbetler ve ölüm mümkündür. Ölüm aslında nadir olur ancak bazı insanların zehre alerjik reaksiyon göstermesi kişinin anafilaktik şoka girerek ölümüne sebep olabilir. Aslan balığı tarafından sokulma durumunda ağrı azaltmak için sirke uygulanabilirken zehir 30 ila 90 dakika boyunca sıcak suya batırılarak inaktive edilebilir. Deride kalan dikenleri çıkarmak için cımbız kullanılmalı ve alan sabun ve su ile yıkanmalı, daha sonrasında ise temiz su ile durulanmalıdır. İğneli vatozun Kuzeydoğu Atlantik Okyanusu'ndan Akdeniz'e kadar uzanan bölgeler en yaygın oldukları yerdir. Karadeniz dahil Türkiye'nin tüm karasularında bulunur. İğneli vatozlar tipik olarak derinliği 60 metreden daha az olan sığ sahil sularında ve haliç ağızlarında, özellikle dibi kumlu veya çamurlu yerlerdeki hafif tuzlu sularda ve sahil lagünlerinde yaşarlar. İğneli vatozun gövdesi görece geniş, ön kısmı gövdesine doğru üçgendir. Burnu kısa ve geniştir. Kuyruğu dar, uzun ve uzunluğu hayvanın başı ile kuyruk sokumu arasındaki mesafenin iki katıdır. Üst yüzeyi koyu renkli, alt kısmı daha açık renklidir. İğneli vatozun iğneleri kuyruklarının kökünün yanından bir koruma silahı olarak dışarıya uzanan ve hançere benzeyen bir organdır. İğneli vatozun iğnesi avını ele geçirmekten çok savunma amaçlıdır. Örneğin bu iğnesini kendisine saldıran köpek balığının etine batırarak deler ve dışarıdan basınç uygulamak suretiyle keskin iğnelerini daha derine batırırlar. İğnenin alt kısımdaki deliklerden zehrini akıtırken iğnesi çıkmasın diye iğnesinin kenarlarında dikenli tellerin dikenleri veya olta kancasının geriye çıkmasını engelleyen çıkıntısı gibi çıkıntıları vardır. Vatoz sokması ile 48 saate kadar devam edebilen ve yaralanmadan sonraki 30 ila 90 dakikada zirve yapan şiddetli ağrı ve ödem görülür. Bunların dışındaki klinik bulgular ise halsizlik, bulantı, kusma, ishal, baş ağrısı ve kramplardır. Ciddi olgularda baş dönmesi, bayılma ve kalp atışının düzensizleşmesi gibi etkiler görülebilir. Ancak iğnenin bir atar damara ya da doğrudan kalbe saplanması ölüme neden olabilir.
Sıklıkla sahile ve çoğunlukla kumlu yerlerin yakınlarına geldikleri için çıplak ayakla beklenmedik bir şekilde onların üstüne basarak vatozlarla temas eden yüzücüler için önemli ölçüde tehlike oluştururlar. İğneli vatozların deniz dibindeki yerlerini saptamak aslında zordur ve bu yüzden dalgıçlar için tehlike oluştururlar. Çünkü çoğunlukla gözden uzak ve görünmez bir şekilde kuma gömülü olarak kalırlar. Bu yüzden vatozların yoğunlukla olduğu kıyı bölgelerinde yüzerken yere bastığınızda ayaklarınızı yere sürüyerek yürümek balığı korkutup kaçıracaktır. İğneli vatoz tarafından sokulma durumunda eğer yara derin değilse yaralı bölge sıcak suya batırılır. Yaranın sıcak su ile yıkanması ile zehrin içindeki mevcut proteinler parçalanarak zehrin nötralize edilmesi sağlanır. Ancak diken oldukça derine saplı bir şekilde kalmış ise diken çıkartılmaya çalışılmamalıdır. Daha önce de bahsettiğim gibi dikenlerin kenarlarındaki kancaların yara içinde karılıp kalma olasılığı oldukça yüksek olup bu durum ciddi enfeksiyonlara sebep olabilir. Böyle bir durumda ise eğer mümkünse en yakın sağlık kuruluşuna gidilmesi ya da bir hekime danışılması gerekir. Evet, bu videoda bahsettiğim konularla ilgili aklınıza takılan herhangi bir nokta veya görüş ve önerileriniz varsa yorum bölümünde paylaşabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, ayrıca bu serinin devamı ve gelecek diğer videolardan haberdar olmak ve takipte kalmak için de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. D planından şimdilik bu kadar. Gelecek videolarda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.